İslam medeniyeti özgün bir medeniyettir ve temelinde kitap ve sünnet yer alır. Kitap Allah'ın kelamı, Kur'an, sünnet ise İslam peygamberinin yaptıkları ve bize bildirdikleri. İslam dininin itikat, amel, ahlak alanlarında bu ikisi iki temel kaynak olduğu gibi İslam medeniyetinin de kaynaklarıdır. Kültür ve medeniyetimizin kodlarını başka yerlerde değil, başta kitap ve sünnette aramak gerekir. İslam medeniyeti bir vahiy medeniyetidir. Vahiy bir cihetten bakıldığında tabir yerinde ise tarihin akış seyrine ilahi bir müdahaledir. Yani Allahu Teala insanları kendi haline bırakmamış, vahiy ile onları yönlendirmiştir. Aliye İzzet Begoviç, Kur'an edebiyat değil hayattır der. İşte Kur'an'ın bize bildirdikleri hayata nasıl yansıyor? En kolay anlaşılabilir örneklerinden birisi namaz. Allahu Teala akimus salate, namazı ikame edin diyor. Namazı kılın. Namaz kılınması için işte camiler yapılıyor ve abdest alınacak. Abdest için şadırvan gibi yerler yapılıyor ve burada imamlık yapacak kişilerin yetiştirilmesi, medrese sistemi ve böyle olunca bir ilahi emir etrafında hayli şekillenmeler oluyor. Dinin daha diğer emirlerinin de hayata bu şekilde yansımaları var. Vahyin oku emriyle başlaması son derece dikkat çekicidir. Okumak ve yazmak, bu ikisi medeniyetin olmazsa olmazlarından. Ve ilk vahiyde hem oku emri var hem de kalemden bahis var. Oku emri genelde bilinir ama ilk ayetlerde kalemden de bahsedildiği biraz göz ardı edilir. Halbuki ayetin devamında اَلَّذ۪ي عَلَّمَ بِالْقَلَمْ عَلَّمَ الْاِنْسَانَ مَا لَمْ يَعْلَمْ buyurulmaktadır. Yani o Allah kalem ile öğretti, insana bilmediğini bildirdi. Ve vahiy, ırkçılık ve kabilecilik gibi menfi zihniyetleri ortadan kaldırıyor. Ve Müslümanları bir ümmet yapıyor, ırkı reddetmiyor ama ırkçılığı reddediyor. Ve o zamanki ilk muhatapları ilkel kabile ortamında ve kabilecilik zihniyetiyle hareket ederlerken Kur'an onlara evrensel ölçüler gösterdi. Onlar da bu esaslara sarıldılar ve böylece bir medeniyetin, İslam medeniyetinin ilk temelini atmış oldular.
İslam medeniyetinde mesela ölürsem şehit, kalırsam gazi insanlara verilen en güzel mesajlardan birisidir. Kur'an-ı Kerim'de bu ihdel hüsneyeyn, iki güzelden biri diye ifade edilir ve bu egoizme büyük bir darbe vurur. Yeri geldiğinde uğrunda ölünecek değerler olduğunu gösterir. Tarih boyu Müslümanların velev sayıca az da olsa galip gelmelerini daha çok bu gibi esaslarda aramak gerektir. Öte yandan İslam medeniyetinde İsar hasleti gibi, yani egoizmi aşıp başkalarına yardım etmeyi kendi menfaatine çalışmaktan öncelikli bir hale getirmek, kendisi muhtaç olsa da başkalarını düşünmek, bu son derece önemli bir şey. Kur'an-ı Kerim ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasasa. Onlar kendileri muhtaç da olsa başkalarını kendilerine tercih ederler diyerek bu şekilde bu hasleti iman edenlere kazandırıyor. Ve 23 yıllık vahiy süreci adeta bir değerler patlaması dönemi. Ve vahiy hayata değer katıyor. Vahyin açıklaması olan sünnet, Hazreti Peygamber'in uygulamaları gerçekten de insanlara bu değerleri tatbiki bir şekilde öğretiyor. Bu gibi değerlerin olmadığı bir dünya değersiz bir dünya olacaktır ve oradan da kaliteli bir medeniyet çıkmayacaktır. Değerler derken milli, manevi, siyasi, ekonomik, estetik değerler gibi pek çok değerler var. Mesela vatanını, milletini sevmek milli bir değerdir. İşte yardımseverlik manevi bir değerdir. Siyasette ilkeli olmak, adil olmak siyasi değerlerdendir. İsraf etmemek ekonomik değerlerdendir. Öte yandan sanatı sevmek, sanata destek olmak estetik değerlerdendir. Değerler kimlik ve kişilik kazandırarak fert ve topluma değer katarlar. Adeta hani bir bilgisayar gibi düşünürsek bunun bir makinesi var ama bir de devamlı buna yüklenen programlar var. Devamlı yeni yeni programlar, yeni yeni programlar yüklendikçe o bilgisayar çok fonksiyonel bir hale gelecektir. İşte insan bir nevi nötr dünyaya geliyor ama bu değerleri alabilecek kapasitesi var. Allahu Teala vahiy ile bu değerleri insanlara kazandırıyor, insanları bu değerlere yönlendiriyor. Hazreti Peygamber de uygulamasıyla bizzat bunların nasıl olacağını gösteriyor.
Ve değerler insana özgüven kazandırır. İnsan bu gibi değerlere sahip olduğunda gerçekten ben yapabilirim, ben başarabilirim, bu şekilde bir özgüven sahibi olur. Değerler yüce idealler verir ve güzel hedefler gösterir. Mesela Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de "E'iddu lehum mestata'tum min kuvve" diyor. Düşmanlar için gücünüzün yettiğince kuvvet hazırlayın. Ve bu kuvvet hazırlamak onları imha etmek için değil. Turhibune bihi aduvallah ve aduvakum. Bununla hem Allah düşmanlarını hem kendi düşmanlarınızı korkutursunuz. Ve başka bir ayette gatiluhum hatta la tekuna fitne. Fitne kalmayıncaya kadar onlarla savaşın. Fitne kargaşa, kaos, her türlü menfi şeyler. Yani Kur'an-ı Kerim öyle bir değer muhataplarına kazandırıyor ki dünyadan fitnenin kökünü kazımak. Sadece kendi coğrafyalarında değil, dünyanın her tarafında ne gibi fitneler varsa bunlara son vermeye çalışmak bir Müslümanın görevlerindendir. Ve Kur'an-ı Kerim Zülkarneyn gibi dünya çapında fetihlerde bulunanları örnek vermek suretiyle de bunun nasıl uygulanacağını gösterir. İşte Zülkarneyn gittiği bir yerde diyorlar ki Yecüc Mecüc ortalığı karıştırıyorlar. Bizi onlardan kurtar. Sana haraç verelim ama bizi onlardan kurtar. Zülkarneyn diyor ki Rabbimin bana verdiği daha hayırlıdır. Yani sizin haracınıza ihtiyacım yok ama siz bana kuvvet olarak yardım edin. Ve neticede yapmış olduğu set ile bu insanları Yecüc Mecüc'ün, yani ortalığı ifsad eden, karıştıran kabilelerin saldırılarından kurtarıyor. İşte o kabileler gerçekten de bir fitneye maruz kalmışlar. Ama Zülkarneyn'in eliyle bu fitneden kurtulmuş oluyorlar. Yani demek ki Kur'an'ı okuyan bir mümin bu gibi hedefleri önüne koyacaktır ve dünya çapında fitneye engel olmak onun en önemli gayelerinden biri haline gelecektir. Öte yandan Kur'an'ın ve hadisin bize öğrettiği değerler topluma dinamizm verir. Öyle ki mesela hadiste geçiyor, kıyametin koptuğunu görsen bile elinde bir fidan varsa dik.
Yani son anda bile yapılacak işler vardır. Böyle olunca bir insan ömrünün saniyelerini değerlendirmesi gerekir. Ve ecdadımız bu noktada demişlerdir ki gün bugün, dem bu dem, an bu an. Gün be gün, an be an hayatı gayet güzel bir şekilde değerlendirmeye çalışmışlar ve o şekilde değerlerle dopdolu bir hayatı hayatlarında gösterebilmişlerdir.